Kardeşim bana göndermiş olduğun soruları ancak şimdilik zaman bulabildim. Kusura bakma. <clears throat> Şimdi bakalım. ABCD bir dik yamuk. DC AB'ye paralel. Alfa açısı 7, 6, 15 vermiş. Kosinüs alfa. Şimdi biz herhangi bir açı verildiği zaman bu açının kosinüsü olur, sinüsü olur. Neyi sorarsa sorsun biz bunu dik üçgende oluşturmamız lazım. O halde arkadaşlar dik üçgeni oluşturalım bakalım. Şuradan bir dik üçgen oluşturduğum zaman dikmeyi indirdim. Buraya h dedim. Buranın tamamı 15 kardeşim. Şimdi burada bir dikdörtgen oluştu mu kardeşim? Evet. 7 ise 7, 6 ise 6 mı? Evet. 15'in 7'si giderse buraya 8'i kalır mı? Kalır. Şimdi herhangi bir dik üçgende kosinüsünü istiyorum. O zaman kosinüsünü bulmak için kosinüs neydi? Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüs. O halde hipotenüs dediğimiz 90'ın karşısı. 6, 8, 10 özel üçgeninden 90'ın karşısını bulduk. Komşu dediğimiz alfanın komşusu 8 bölü hipotenüs 90'ın karşısı 10. O da eşittir 4 bölü 5'tir arkadaşımız kosinüsün alfası. Evet, ikinci soruya bakıyoruz. Yine bir trigonometri sorusu. Trigonometri sorusu arkadaşlar. Parantezin içerisinde bak birbirine benzeyen rasyonel ifadeler var. Paydalarını eşitle. 1 artı kosinüs 15 ile çarp. 1 eksi kosinüs 15 ile çarpalım kardeşim. Şimdi karekökün içerisinde hala işlem yapıyorum. 1 ile 1 artı kosinüs 15'e çarptım. Yukarısı 1 artı kosinüs 15 artı 1 eksi kosinüs 15'e çarptım. Paydalarını eşitliyorum. Bak burada şey yapma. Bu bakın 1 eksi kosinüs 15'e 1 artı kosinüs 15'in çarpımı. Bu A bak 1 eksi kos 15 1 artı kos 15'i çarpacağım. Bu A eksi B A artı B gibi ise birinci A kare eksi B kare olacak mı? Kosinüs 15'in karesi. O zaman 1'in karesi 1'dir. O zaman paydası 1 eksi kosinüs 15'in karesi kos kare 15 midir? Şimdi şu parantez karekök içerisinde. Şu kos 15'ler gitti mi kardeşim? Gitti. Yukarısı 1 1 daha 2. Bak karekökün içerisi hala 2 bölü. Şimdi 1 eksi kos kare 15. Ben sin kare 15 ile kos kare 15'in toplamının 1 olduğunu biliyorum. O zaman 1 eksi kos kare 15 gördüğüm yere ne yazarım? Bunu karşıya atarsam sin kare 15 mi yazarım? Yazdım sin kare 15. Ben hala şuradaki kareköklü ifadeyi yapıyorum. Kareköklü ifade dışarıya nasıl çıktı bakalım? 2 çıkamaz, kök 2 kalır. Sin kare 15'te sin 15 olarak çıkar. Şimdi ben kareköklü ifadenin sonucunu buldum. Bir de başında seç var. Sekant neydi? S ile başlarsa C'dir. 1 bölü kosinüs 45'tir. Çarpı kök 2 bölü burada sinüs 15 var.
Ben kosinüs 45'in ne olduğunu biliyorum kardeşim. Kök 2 bölü 2 olduğunu biliyorum. 1 bölü kök 2 bölü 2 çarpı kök 2 bölü sinüs 15. Bu 2'yi yukarıya attık. Şu kök 2'ler sadeleşir. O zaman bunun sonucu işleme yaparsın. 2 bölü sinüs 15 olur kardeşim. O da nerede? Bursa ifadesinde arkadaşım. Evet. Devam ediyoruz. Bir üçgende açılar verildiyse ve o açılar özel bir açıysa açıların karşısındaki kenarlar arasında bir bağıntı var mı diye bakacağız. Şimdi 120 derece, 15 derece, burada da 45 derece var. Ben sinüs teoremini ne biliyorum? 40, açının karşısındaki kenarı buluyorum. 3 kök 6. 3 kök 6 bölü açının sinüsünü aldım. Eşittir. Açının karşısındaki kenarı alıyorum. X'i. O açının sinüsü. Sinüs 120. Bu sinüs teoremidir. Şimdi sinüs 45 neydi? Kök 2 bölü 2 idi. Yukarıda 3 kök 6 var. Aşağıda kök 2 bölü 2 var. Eşittir x bölü. Sinüs 120, sinüs 60 eşittir. Bak şuradan yapıyorum. Sinüs 120. İkinci bölgede artıdır. Pi'den çıkartacağım için isim değiştirmez. 180'den çıkartıyorum. O zaman 180 eksi 60. O zaman sinüs 60 eşit. Sinüs 60'ın değeri de kök 3 bölü 2'dir kardeşim. O zaman sinüs 120 kök 3 bölü 2 oldu. Şu bölü 2'ler gitti. Kök 6'yı kök 3'e kök 2'ye bölersem kök 3 olur. 3 kök 3 eşit oldu x bölü kök 3'e. İçler dışlar çarpımından x 3 kök 3 ile kök 3'ün çarpımı ne oldu? Kök 3 ile kök 3'ü çarparsan 3 yapar. 3 de başında var 9 yapar. X'i de 9 olarak buluruz kardeşim. Şimdi bu soru güzel bir soru. Çözmedim ama şimdi geçerken baktım bir parametrik denklem olarak vermiş. Analitik düzlemde bir noktayı t'ye bağlamış. Bu noktaların belirttiği bir doğru var. Bu o zaman bir parametrik doğrudur. Yani t değiştikçe noktalar değişiyor ve o noktalardan geçen doğrunun denklemini biz bu şekilde parametrik olarak bir t bilinmeyene bağlayabiliyoruz. Şimdi K noktası varmış doğrunun üzerinde. Bir de L noktası varmış kardeşim. O halde bak ne diyor? K'nın apsisi 1, ordinatını bilmiyorum. L'nin ordinatını biliyorum 6 ama apsisini bilmiyorum. Sonuçta K ve L noktaları bu noktayı sağlayacak mı? Evet. Sonuçta buranın yani A noktası bu doğru üzerindeyse ben T'ye ne verirsem apsisi 1 olur? T eşittir 2 için doğru mu? Bak T eksi 1 2t. Şimdi ben burada K sayı noktasını elde edeceğim. Burası 1'miş. Bilmiyorum. Yine aynı şekilde A'yı t eksi 1, 2t yazdım. L noktasını elde edeceğim. Ordinatı 6 olacak. Şimdi bu nokta t eksi 1'in 1 olabilmesi için t'nin kaç olması lazım? 2. K noktasını oluşturmak için demek ki ben t gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2 yazdığım zaman 2'den 1 çıktı 1. 2 kere 2 4. O halde arkadaşlar bakıyoruz ki ben K noktasının koordinatlarını buldum. Aynı şekilde L noktasına da bakacağım. Ordinatı belli. 2t'nin 6 olabilmesi için t'nin 3 olması lazım. T3 ise 2t 6 yapıyor. T3 ise L'nin de apsisi 2 yaptı. Şimdi iki nokta var. K noktası 1'e 4, L noktası 2'ye 6. Bana iki nokta arasındaki uzaklığı mı soruyor? İki nokta arasındaki uzaklık neydi kardeşim? Karekök içerisinde Pisagor bağıntısı. Y'lerinin farkı 6 eksi 4'ün karesi artı x'lerin farkı 2 eksi 1'in karesinin karekökü. Buradan 6'dan 4 çıkarsa 2, 2'nin karesi 4, 2'den 1 çıkarsa 1, 1'in karesi 1. O zaman kök 5 olarak kalır kardeşim. Bir saniye.